Değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Az önce biliyorsunuz haberlerde de izlemişsinizdir. Asgari ücret yüzde yirmi yedilik artışla yirmi sekiz bin yetmiş beş T L olarak belirlendi. E, tabii doğal olarak usta öğretici arkadaşlar hemen şu soruyu sormaya başladılar. Asgari ücret e, bu şekilde olursa bizim saat ücretlerimiz ne civarda olacak? Öncelikle şunu söyleyelim. Asgari ücret direkt saat ücretlerini etkileyen bir veri değil ama dolaylı yollarla e, asgari ücretin belli olması bizim saat ücretlerimizin vergileriyle alakalı kısmı etkiliyor. Yani biz asgari ücrete kadarki kısmı vergiden muafız, sonraki kısımdan gelir vergisine tabi olacağız. Peki yirmi sekiz bin yetmiş beş lira oldu. Bizim ücretlerimiz ne civarda olur onu söyleyelim. Yaklaşık olarak bizim de e, bildiğiniz üzere yüzde on bir civarında bir artış e, belirlenmişti. Ve bunun üzerine de enflasyon farkı gelecekti. yüzde altı nokta doksan altı, yüzde yedi civarı, yani yüzde on yedi on sekiz bandında saat ücretlerine de zam gelecek. Net olmayan tahmini bilgilere göre bizim saat ücretimiz de yüz elli dokuz lira civarı olacak. Biz bununla alakalı e, biliyorsunuz hem e, Android'de hem de e, iOS'ta çalışacak şekilde ücret hesaplama programı yayınladık. Bunların linkini aşağıya bırakacağız. Onlardan da değerlendirme alabilirsiniz. Saatlerle alakalı kısım tam netleşince onları biz orada vereceğiz. Oradan da ücretlerinizi hesaplarını yapabilirsiniz. Bununla alakalı bir video daha hazırlayacağım. Ha, bu arada son bir soruya daha cevap verelim. E, Aralık ayında çalışan arkadaşlar e, Ocak ayında mı ücretlerini alacaklar? Hayır, Aralık ayı bitmeden bütün çalışmalar o yönde. Aralık ayının ücretlerini yeni yıldan önce alması için çalışmalar devam ediyor. Yani bu hafta üzerine e, ücretleri alacağımız üzerine değerlendirme yapabiliriz. Herkese dinlediği için teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum.